Genelde arkadaşlarımızın, ailemizden birinin başarısında, iyi bir haberinde onları ve yaptıklarını takdir etmeyi, onlarda görebildiğimiz yetenek, güzellikler için kutlama yapmayı ihmal etmiyoruz. Bir diğer yandan yine sevdiğimiz bir kişi herhangi bir hata yaptığında genelde yaklaşımımız insan hata yapabilir. Böyle şeyler herkesin başına gelir. Yalnız değilsin. Hatalarından öğrenirsin gibi cümleleri gerçekten inanarak içimizden gelerek söyleriz. Peki kendimize nasıl yaklaşıyoruz? Sevdiklerimize gösterdiğimiz ilgi ve özeni, hatta ve hatta sevgiyi kendimize de gösteriyor muyuz? Ya da ne kadar gösteriyoruz? Peki ya aynı özeni kendimize göstersek nasıl olurdu? Biliyorum, bazen çoğumuz için yaptıklarını farkına varmak, en küçük bir adım için bile mutluluk duymak, kendini takdir etmek, hayatı kutlamak çok kolay olmuyor. İnsanız çünkü. Yapamadıklarımıza, olumsuzluklara, ters giden şeylere, sahip olamadıklarımıza odaklanmayı doğamızdan dolayı seviyoruz ya da belki de seçiyoruz. Hatta bazen içimizdeki ses bak yine yapamadın, başaramadın diyor. Belki de çoğumuzun iç sesi başardığın şey sadece bir tesadüftü diye bile bağırıyor. Maalesef bu içimizdeki ses çoğunlukla küçük yaşlarımızdan beri deneyimlediğimiz tecrübe, anılarımız, şahit olduğumuz ve yaşadığımız ilişkiler, gözlemlerimiz sayesinde içselleştirdiğimiz bize ait olmayan bir ses oluyor. Başkalarına ait belki de. Ve o sesler o kadar uzun süredir bizimle ki hem de çok gerçekçiler. O yüzden onları susturmak çok zor, biliyorum. Bu durum her ne kadar olağan olsa da bizi yeni, daha şefkatli, daha anlayışlı sesler eklemekten ve var olanları kısmaktan alıkoymamalı. Bunu başarmak için kendine içeriden değil de dışarıdan bakmak güzel bir fikir olabilir. Bu sefer kendine sanki yakın bir arkadaşını ya da sevdiğin herhangi bir insanı izliyormuş gibi bakmayı dene. Eğer böyle bakabilseydin, neleri fark ederdin? Bu kişiyi neler için tebrik ederdin? Belki bunu yaparken yıllardır senin bir parçan olan o sesi kısmak kolay olmayacak biliyorum. Ama bu seni hemen yıldırmasın. Bu aslında tamamen pratiğini kaybetmiş olmakla ilgili. Ama unutma ki alışkanlığı hatırlamak da çok kolay. Ve insan alışkanlıklarını istedikten sonra her zaman değiştirebilir.
Belki de bazen olumsuzlukları, kötü deneyimlerini besleyenin aslında geçmişteki yaşanmışlıklar olduğunu fark edebilirsin. Aslında tüm bunları şu an olduğumuz kişiye, başarılarımıza, yeteneklerimize, mutluluklarımıza, hatta sevdiklerimize yönlendirebilsek, şu anda olduğumuz kişiyi kutlamaya başlayabiliriz. Fark et, hayatında olan güzellikleri, sahip olduklarını, yaptıklarını, yapabildiklerini, şükretmene sebep olacak kişileri, durumları, bunların hepsini fark edip kutlamak aslında senin elinde. Bunu başardığın zaman kendine olan bakışın, başarısızlıklarını, olumsuzlukları algılayışın tamamen değişecek. İçindeki ses daha şefkatli, daha sakin olacak. Bu güzellikler kutlanmak için çok büyük şeyler olmak zorunda da değil. Belki de en önemlisi bunu fark edeceksin. Küçük adımlardan, somut gerçeklerden başlamak mümkün. En başta hayatında meydana gelen tüm zorluklara rağmen bugüne gelebildiğin ve bu videoyu izlediğin anda olduğun, kendine bu iyiliği yapıp kendine zaman ayırdığın için tebrik et. Bunu kutla. Aslında hayatlarımızda alışkanlık haline gelmiş, kutlanmaya değer olduğunu fark etmediğimiz o kadar çok an var ki. Biliyorum, bazılarımız sürekli geçmişte yaşıyor ve yapamadıklarına, başarısızlıklarına odaklanıyor. Hatta belki suçlu hissediyor ve belki de başkalarına gururla sunduğu insan hata yapabilir cümlesini kendine sunmuyor. Bu noktada kendi insani yanını hatırlayıp kendine de anlayışlı yaklaşmayı dene ve daha sonra her zaman doğru olanı yapmak zorunda olmadığını, hatalar da yapabileceğini fark et. Bunu fark ettiğinde kendine bu sevgiyle yaklaştığın için tekrardan tebrik edebilirsin. Unutma ki hayatın ve sen hatalarından ibaret değilsiniz. Bu şekilde bir yaklaşım hatalarına da daha farklı bakmanı ve onları daha çözüme odaklanarak ele almanı sağlayabilir. Ayrıca hata yapmak da her zaman kötü olmayabilir. Hatalar iyi ve kötü olanı ayırmamıza yardımcı olabilir. Hem gelecek ne zaman hayal ettiğimiz gibi oldu ki? İnan, hayatta mutlu olmanın en önemli yollarından biri yaşadığın olumlu, olumsuz her şeyi önce kabul etmek ve her küçük adım için kendini takdir etmek. Sen aslında yapabildiklerin, yapamadıkların, sevdiklerin, sevmediklerin, kızgınlıkların, üzüntülerin, sevinçlerin hepsiyle birlikte bir bütünsün.
Hayat, yaşadığın her şeyin birleşimi. Şimdi derin bir nefes al. Bu videoyu izlerken ya da dinlerken aklından geçenleri bir düşün. Hayatına bu kadar çok deneyimi nasıl sığdırdın? Kendini tebrik et.